3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi en başta hatırladığımız yavaşlamayı oynarken ben 3. veya 4. figürde bir komut vereceğim. Üzerine dik halaya geçeceğiz. Şuna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hazır. Önce şu yavaşlamayı bir hatırlıyoruz birlikte. Hazır. Eller arkada.
Göstersin hocam. Bir gösterin.
Hazır.
Hazır hazır. Ya hadi.
Hoppa. 1, 2, 3, sol, 4, sağ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, yakala. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, güzel. 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, şu geçişi bir söyleyeceğim. Bekle, şu geçişi bir göstereceğim. Oynarken ben komut verdiğimde oynadığınız figürü tamamladıktan hemen sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şunu attığınızda komut bitiyor. Dik alayın ilk figürü. 1. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yapalım mı hocam?
Bunu bir yapıyoruz.